Avrupa Süper Ligi'ne Paris Saint-Germain'e iç sahada üç bir ve deplasmanda Fiorentina'ya üç sıfır yenilerek başlayan Galatasaray'ımız son iki karşılaşmada iç sahada dört birlik Ajax galibiyeti ve deplasmanda üç sıfırlık Monaco galibiyetiyle nefes almayı başardı. Dördüncü hafta Spiker Süper Lig'de altı puan toplayarak Real Madrid'in ve Chelsea'nin puan kayıpsız liderliği paylaştığı ligde an itibariyle yirminci sırada bulunmaktayız. Önümüzde ise iç sahada Valencia, deplasmanda West Ham United, iç sahada Milan ve deplasmanda Atletico Madrid olacak şekilde yine zor bir fikstür bizi bekliyor. Resmi maçlar bir yandan devam ederken kadrosunu güçlendirmek için Ocak transfer döneminde hamleler yapacak olan Galatasaray'ımızda takipte olan bazı isimler ise medyaya sızmış durumda. Özellikle stoper ve orta tak saha takviyesi isteyen Okan Hoca'nın ilk hedefleri Arsenal'in Polonyalı stoperi Jakub Kiwior ve Spezia'nın İtalyan orta sahası Salvatore Esposito. Tabii ki önce sahadaki sonuçlara odaklanmış Galatasaray'ımızın önümüzdeki zor fikstürde alacağı puanlar çok ama çok önemli.
Avrupa Süper Ligi'nde beşinci hafta karşılaşmasında Ali Sami Yen'de Valencia'yı ağırlıyoruz. Son iki maçımızı kazanarak buraya oldukça özgüvenli geldik ve Valencia karşısında da üç puanı hedefliyoruz. Taraftar muhteşem bir destekle takımına destek oluyor ve Galatasaraylı oyunculardayız. Artık söz Galatasaraylı oyuncularda, vurduğumuz gol yediğimiz offside olsun. Barış, Icardi, Abdülkerim, dakikalar on yedi. Kaan Ayhan, Galatasaray'ımız geliyor. Sara, pas geçmedi. Almeida, Hugo Duro araya girdik. Nelson, Sallai, Davinson Sanchez. Set hücumundayız. Torreira, Davinson, Sallai, Diakhaby araya girdi. Gaya, Hugo. Yine araya aldık. Sara, Barış Alper Yılmaz. Barış bıraktı Kaan. Barış. Atak devam ediyor. Torreira, Osimhen, Sallai gol pozisyonu. Ah! Sallai kaleci çıkarttı. Dakikalar yirmi sekiz. Almeida ile duran top şansı Valencia için, orta savunmamız çıkartıyor. Canos rebound aldı. Valencia atağa devam ediyor. Almeida. Almeida dikkat etmemiz lazım. Almeida, Almeida! Muslera! Muslera! Dakikalar otuz iki. Kaan. Savunmadan çıkıyoruz. Davinson Sanchez, Nelson. Torreira, Davinson Sanchez. Set hücumuna döndü Galatasaray'ımız. Boşluk arıyoruz rakip yarı sahada. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. İyi pas. Barış Alper Yılmaz sırtı dönük aldı bıraktı yine Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim, Nelson, Kaan Ayhan, Sallai, Torreira, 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 Torreira! Boyu küçük, yüreği büyük, müthiş gol. Harika bir gol buluyoruz. Set hücumunda müthiş paslaşmalar. Ve Torreira'nın golüyle Ali Sami Yen'de Valencia karşısında Galatasaray'ımız bir sıfır öne geçiyor. İlk golü Avrupa Süper Ligi'nde müthiş giriyor driplingle, harika vuruyor. Kalecinin yapabileceği fazla bir şey yok. bir sıfır.
Muslera, Nelson, dakikalar kırk beş. Devrenin sonundayız. Abdülkerim Bardakçı, Kaan, Torreira, Sara, Icardi, Osimhen bıraktı Sallai, ikinci gole gidiyor. Vurdu, direkten döndü. İkinci kez Sallai ile fırsat. Gaya, dakikalar kırk dokuz. Sol taraftan geliyor Valencia, ikinci yarının ilk tehlikesi. Fernando Muslera'dan kritik bir kurtarış. Evet, yetmiş dokuzuncu dakika, ikinci yarıda durgun bir Galatasaray izliyoruz ne yazık ki. Valencia'nın üst üste atakları, Hugo Almeida, dikkat etmemiz lazım. Bir korner daha. İkinci yarıda fiziken de yorulduk ve oyundan düştük. Yine Almeida, İspanyol temsilcisi yüklenmeye devam ediyor maçın son bölümünde. Muslera çıkarttı. Muslera çıkarttı. Vasquez. Derin bir oh çektik. İçeriye Almeida. Vasquez savunma çıkarttı. Ziyech, dakika seksen dört. Osimhen. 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 Dışarıya, dışarıya. Evet, doksanıncı dakika. Valencia gelmeye devam ediyor. Javi Guerra. Ceza sahası içine savunma. Kerem Demirbay yapma bunu. Javi Guerra araya girdi. Tehlike var. Torreira. Icardi, Osimhen. Kerem, Torreira. Bir geçiş hücumu olabilir mi? Kaptırdık ne yazık ki. Foulquier'le geliyorlar sağ taraftan. Dikkat etmemiz lazım. Javi Guerra. Çok tehlikeli geldiler. Tehlike var. Olacak iş değil. İkinci yarıda çok yaslandık ve gol yedik. bir bir, dakika doksan artı bir. Basit top kayıpları yaptık. Javi Guerra'dan çok iyi pas. Vasquez çok iyi bitiriyor ve skor bir bir Ali Sami Yen'de.
yüzde altmış yine topla oynamayı başardığımız bir karşılaşmada çok daha fazla üretmemiz gerekiyordu. Çok iyi bir ilk kırk beş dakika geçirdik ancak özellikle son yirmi dakikada fiziksel olarak oyundan düşünce belki sahadan mağlubiyet ile bir ayrılabilirdik. Bu kadar zorluk derecesi yüksek bir ligde yedek kulübesinin önemini ilk defa bu kadar çok net anladık ve kesinlikle Ocak transfer döneminde kadroya takviyeler yapmamız gerekiyor. Benim açımdan bu gecenin en önemli parametresi Lucas Torreira'nın golünde antrenmanlarda çalıştığımız set hücumunu sahaya yansıtmamız oldu. Umarım çalışmalarımızın karşılığını önümüzdeki maçlarda daha fazla alacağız. Son dakika golüyle kaybedilen iki puanı üzümlemek tabii ki mümkün değil. Ama önümüzde zor bir İngiltere deplasmanı var ve ayağa kalkmak zorundayız.
Avrupa Süper Ligi altıncı hafta mücadelesinde İngiltere'deyiz. Hava soğuk ama Galatasaray'ımızın içimizi ısıtacağından şüphemiz yok. West Ham United deplasmandayız. Son maçta Valencia'ya son dakika golüyle iki puan kaybetmiştik ve burada onu telafi etmek istiyoruz. Haydi Galatasaray'ımız diyoruz. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun.
Cresswell, dakikalar otuz dokuz. Şu ana kadar bir denge oyunu var. İki takım da pozisyon bulamadı. Bowen, tehlike var, dikkat etmemiz lazım. Bowen, Wan-Bissaka, Muhammed Kudüs ve bir sıfır oluyor. İlk golü Muhammed Kudüs'ün Avrupa Süper Ligi'nde Galatasaray'ımıza atıyor. Devrenin sonunda golü yedik ve bir sıfır mağlup durumdayız. Bowen, Wan-Bissaka, orada Abdülkerim ağır karıyor ve Kudüs uzak kale direği dibine güzel vuruyor. bir sıfır. Dakikalar kırk üç. Sara. Haydi çocuklar. Kafa! Areola'da kalıyor. Osimhen. Devreye beraberlikle girmek çok önemli. Areola. Şimdi Todibo. Areola. West Ham savunmadan çıkmaya çalışıyor. Guido Rodriguez, Paqueta. Sanchez araya girdi. Gabriel Sara. Icardi. Sallai. Osimhen! Osimhen! Ama kalkan offside bayrağı, bir V A R incelemesi. Bir kez de yüzümüz gülsün V A R incelemesinden artık. Offside, offside. Dakikalar altmış yedi. Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, Torreira. Osimhen ikinci yarıda Galatasaray'ın baskısı var. Çok güzel çıktık ama Barış Alper ayağından topu açtı. Guido Rodriguez, Osimhen, Barış Alper Yılmaz geliyor sağ taraftan. Barış içeride. Barış ve gol! Icardi! Aşk adamı, aşk adamı atıyor. Galatasaray'ımız İngiltere'de West Ham deplasmanında ikinci yarıda baskısının karşısına alıyor ve bir bir yakalıyoruz. İşte Osimhen, Barış Alper Yılmaz hızıyla ceza sahasına çok iyi girdi. Kendi vurdu. Kaleci Areola ama Icardi olması gereken yerde bir bir. Duran top şansı dakika seksen iki. Bowen, dikkat etmemiz gerekiyor. Bowen ceza sahası içinde kafa direkten döndü. Derin bir oh çektik. Derin bir oh çektik. Atak devam ediyor. Todibo. Yine Bowen. Tehlike var. Savunma Davinson Sanchez. Çok kritik müdahale Davinson'dan. Bir duran top şansı daha. Evet, bu tehlikeyi savuşturmamız gerekiyor. Bowen içeriye Sara çıkarttı. Summerville ve Torreira uzaklaştırıyoruz.
Rakibimizden daha fazla isabet şut attığımız, daha fazla gol beklentisi ürettiğimiz ve daha fazla topla oynadığımız karşılaşmada kazanılan bir puan mı yoksa kaybedilen iki puan mı? Bu soruların cevaplarını size bırakıyorum. Özellikle ikinci yarıda altmış ile sekseninci dakikalar arasında oynadığımız on sezonun en güçlü oyunlarında. Ancak aynı Valencia maçındaki gibi kulübeden yeterli desteği alamayınca ne yazık ki galibiyete uzanamadık. Yine de böylesi üst seviye birlikte dört maçta namağlup olmak çok önemli bizim için.
Önümüzde iç sahada Milan maçı var ve fiziksel olarak o maça hazırlanmak için çok zamanımız yok. Geçmişte Milan'ı yendik ve yine yeneceğimize yürekten inanıyorum.
Avrupa Süper Ligi yedinci hafta mücadelesinde Ali Sami Yen'de Milan'ı ağırlıyoruz. Milan Ali Sami Yen'i iyi bilir, Galatasaray'ımızı iyi bilir. İki, son iki karşılaşmada ne yazık ki dört puan kaybettik ama bu karşılaşmada Galatasaray'ımız çok umutlu. Tabii ki Milan'da çok önemli yıldızları var. Çok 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 dikkat etmemiz gereken bir takım ama tarih tekerrürden ibarettir diyelim. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. on birinci dakika. Bir kafa direk. Uzaklaştırdık. Milan duran toptan gole yaklaştı. Theo Pavlovic yirminci dakika, evet çok iyi bir maç başlangıcı yapamadık Ali Sami Yen'de. Thiaw Milan savunmadan kısa toplarla çıkmaya çalışıyor. Bennacer'den Pulisic. Pulisic. Pulisic dikkat etmemiz gerekiyor. İçeriye kıvrıldı. Loftus-Cheek. Rafael Leao. Tehlike var. Theo Hernandez. Rafael Leao. Morata attı. Offside yok mu? Offside yok. bir sıfır oldu Ali Sami Yen'de. Alvaro Morata. Evet, vazgeçmeyeceğiz. UEFA Kupası'nı kazandığımız sezonda geriye düşmüştük. Ama üç ikilik galibiyet UEFA Kupası yolunu açmıştı Galatasaray'ımıza. Vazgeçmek yok. Morata bir sıfır. Dakikalar kırk sekiz. Sara. Sanchez devreye beraberlikle girsek ne güzel olur. Sara, Sara, Sara vurdu direkten dışarıya. Direk. elli beş. Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Pavlovic, Fofana. Alvaro Morata. Tehlike var. Muslera. Çok kritik kurtarış. Pulisic. Leo. Dışarıya, dışarıya. Nelson altmış dokuz. Abdülkerim Bardakçı, en azından bir puan istiyoruz. Icardi. Bennacer. Morata. Bir geçiş hücumu şansı yakaladı Milan. Rafael Leao. Dikkat etmemiz lazım. Kapatın önünü. Theo Hernandez. Yine Leao. Sanchez'den çok kritik müdahale ve Icardi. Sanchez oyunu çok iyi açtı. Mauro Icardi ile geliyoruz. Icardi, Sallai. Bıraktı Icardi. Icardi içeriye gol. Sara! Gabriel Sara. Müthiş bir gol bulduk. Sanchez'le çok güzel çıktık savunmadan. Icardi, Sallai ve Sara ortaklığıyla Ali Sami Yen'de İtalyan devi Milan karşısında beraberliği yakaladık. İşte Sara. bir bir. Abdülkerim dakika yetmiş altı. Nelson. Oyun üstünlüğünü elimize aldığımız dakikalar. Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Barış. Barış yerden Gabriel Sara. İçeriye ve Sallai. Sallai iki bir. Geri döndük. Sami Yen'de yine geri döndük. Yine geri dönüyoruz.
Milan, Milan iyi hatırlar bu geri dönüşleri. iki bir öndeyiz dakika yetmiş altı. Sara golde çok büyük pay sahibi. Osimhen vuramadı. Sallai dokundu ve gol. Ali Sami Yen'de skor iki bir.
Bu gece tarih tekerrürden ibarettir tüm dünyaya gösterdik. UEFA Kupası'nı kazandığımız sene iki birden maçı üç ikiye nasıl geri döndürdüysek, bugün de yirminci dakikada geri düşmemize rağmen özellikle ikinci yarıda harika bir reaksiyon verdik ve geri döndük. Çoğu şut atmadık belki ama çok net pozisyonlar yakaladık. Neo, Morata, Pulisic, Hernandez gibi özel yeteneklere sahip rakibimize sadece o şut attırdığımız için ben savunma oyuncularının hepsine çok teşekkür ediyorum. beş maçtır namağlup olan ve üç galibiyet, iki beraberlik alan bir Galatasaray var ortada. Ve İspanya'ya Atletico Madrid deplasmanında puan ve puanlar için gideceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın.
Avrupa Süper Ligi sekizinci hafta mücadelesi. İspanya'da Diego Simeone'nin Atletico Madrid'i karşısındayız. Julian Alvarez ve Normand gibi isimleri kadrosuna katan Atletico Madrid üçlü savunma sistemiyle çıkıyor ve Galatasaray'ımız da üçlüye karşı üçlüyle oynayacak. Bakalım Okan Hoca mı Diego Simeone mi göreceğiz. İnanıyoruz. Son karşılaşmada Milan karşısında harika bir geri dönüş yapmıştık. Buradan yine puan veya puanlar bekliyoruz. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol yediğimiz offside olsun. Dördüncü dakika içindeyiz. Icardi. Of, Jimenez. Hakem kırmızı kart. Kırmızı kart Jimenez. on kişi Madrid. on kişiler. Ziyech. Savunma çıkarttı dakika otuz üç. Ha, Kaan Ayhan. Davinson. Hakim Ziyech çekti. Vurdu attı. Faslı Messi. Hakim Ziyech. Sanchez asist, Ziyech gol. on kişi kalan Atletico Madrid karşısında Galatasaray'ımız Hakim Ziyech'in golüyle İspanya'da bir sıfır önde. Kaan, Sanchez, Ziyech o ölümcül sol ayağına çekiyor ve uzak köşeyi görüyor. bir sıfır. Sanchez dakika kırk bir. Nelson, Kaan Ayhan, Torreira. İkinci golü arıyoruz. Osimhen direkt, direkt, direkt. Sara yine Osimhen döndü, vurdu dışarıya. Korner. Llorente dakika elli beş, aman dikkat edelim. Evet, ikinci golü bulup bir an önce maçı kopartmak istiyoruz. Şimdi Osimhen aldı. Osimhen, Barış Alper, yine Osimhen. Hakim Ziyech. Nelson, Torreira. Nelson oyun kuruyor Galatasaray'ımız. Davinson Sanchez müthiş oynuyor bugün. Hakim Ziyech. Yineden Davinson, Kaan, Nelson, Torreira, Barış Alper Yılmaz, Icardi, Icardi! Direkten dışarıya.
Oblak dakika yetmiş dokuz. Evet, bir türlü ikinci golü bulamadık. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Lino sol taraftan geliyor Atletico Madrid. Ziyech savunma yardımı Kerem Demirbay ve Davinson Sanchez. Kaan Ayhan. Hakim Ziyech. Davinson Sanchez. Bıraktı Torreira, merkezden geliyoruz. Sallai. Barış Alper'in yerine oyunda Sallai, Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Kaan Ayhan, Demirbay dışarıya. Bir free kick dakika seksen dokuz. Hakim Ziyech. Vurdu. Oblak doksandan çıkarttı. Müthiş bir kurtarış Oblak'tan. Kornerle hatamız devam edecek. beş dakika uzatma. Çok kritik bir üç puana doğru gidiyoruz. Kerem Demirbay. Orta. Kaleci Oblak çıktı aldı. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Geriye dönün koç çocuklar. Oblak. Uzun bir top. Reboundlar önemli. Nelson. Kaan. Kerem. Icardi. Mauro Icardi. Kerem Demirbay son anda. Hakim Ziyech. Osimhen. Osimhen. Savunma atak devam edecek. Rebound'u aldık Abdülkerim. Bir türlü bulamadık ikinci golü. Abdülkerim, Icardi, Kerem Demirbay yine uzaklaştırdılar. Abdülkerim de hücumda. Abdülkerim Bardakçı. Orta. Kafa! Olala! Osimhen! Osimhen! iki sıfır müthiş gol bitti. Osimhen fişi çekiyor. Müthiş bir gol. Abdülkerim ortalıyor ama Nijeryalı inanılmaz bir kafa vuruşu. üç kişi arasından iki sıfır. Sanchez doksan artı beş. Üçüncü gol mü? Araya girdiler. Llorente, dikkat etmemiz lazım. Llorente. Giuliano bomboş. Dikkat! Dışarıya. En net pozisyonları.
Diego Simeone takımlarına karşı oynamak her zaman zordur. Maçın henüz başında rakibimizin görmüş olduğu kırmızı kart tabii ki tüm planları değiştirdi. Fakat Simeone gibi savunmanın kitabını yazmış bir hocaya karşı çok önemli bir zaferin altına imza attık. Çok daha önceden koparabileceğimiz maçı Osimhen'in harika kafa, kafa golüyle koparabildik. Osimhen çok çalışıyor ve çok daha iyi olacak, bundan eminim. Bir parantezde Davinson Sanchez'i açmak istiyorum. Bugün göstermiş olduğu harika performansı bir de asist ile süslemeyi başardı. Ona takım adına çok teşekkür ediyorum. Avrupa Süper Ligi'nde namağlup yola devam ediyoruz ve elimizden geldiğince yolu devam ettirmeye çalışacağız. Bu galibiyet tüm Galatasaray camiasına armağan olsun.
Avrupa Süper Ligi'ne iki mağlubiyet ile başlayan Galatasaray son altı haftada elde ettiği dört galibiyet ve iki beraberlikle on dört puan toplamayı başardı. Chelsea'nin lider olduğu ligde sekiz maç sonunda on beşinci sırada yer alan sarı kırmızı takımın önünde ise yine zorlu bir fikstür bulunuyor.
İç sahada Juventus, deplasmanda Porto, iç sahada Lille ve Bayern deplasmana çıkacak olan Galatasaray'da özellikle son iki haftada Milan ve Atletico Madrid karşısında alınan galibiyetler camianın özgüvenini arttırmış bu durumda. Yine de bu zorlu fikstürde Okan Hoca ve oyuncuların çok dikkatli olmaları gerekiyor.